Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak. Argesta kadın terlik otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün, yüz otuz beş liralık fiyatı var. Vakumlu erzak saklama kabı üç nokta iki litre kapasiteli, adet fiyatı yüz lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bistro kapaklı desenli saklama kabı Paşabahçe markasından geliyor. Farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dört elli. Siyah cam ankastre seti geliyor. Kumtel'den iki yıl garantili davlumbaz, fırın ve ankastre ocak ücretsiz kurulumu mevcut. Fiyatı altı bin sekiz yüz lira. Metal saplı silikon uçlu uzun servis maşası adet fiyatı doksan lira olacak bu ürünlerin. dört farklı ürün var arkadaşlar. Çift kişilik lastikli çarşaf geliyor Molinella markasından, yüzde yüz pamuk bir ürün, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatı yüz altmış beş lira. Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı altmış lira. Kaşmir halıdan yüz yirmiye yüz seksen santimetre büyüklüğünde halı geliyor arkadaşlar. Toz çıkarmaz, yumuşak, tuşe ve kolay temizlenebilen bir ürün. yedi yüz liralık fiyatı var. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on beş liralık fiyatı olacak. yüzde yüz pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün. Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar yirmi iki santimetre çapında bu ürün üç yüz liralık fiyatı olacak. Benante desenli çaydanlık geliyor arkadaşlar. Üst kısmı bir nokta bir litre, alt kısmı da iki nokta bir litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira. Molinella çift kişilik lastikli çarşaf, yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira.
Tefal markasından tava otuz iki santimetre genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle beş yüz elli liralık fiyatı var. Bonera seramik karnıyarık tenceresi yirmi dört santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, beş yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka ve mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tek fiyat bıçak çeşitleri geliyor. İkili sebze bıçağı, ekmek bıçağı, üçlü tırtıklı sebze bıçağı ve şef bıçağı. Adet fiyatı elli lira olacak bu ürünlerin. Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Paşabahçe markasından üç yüz C C'lik meşrubat bardağı altılı set arkadaşlar, bu ürün yüz on liralık altılı set fiyatı olacak. Şef sütlük geliyor, on dört santimetre çapında, farklı renkleri mevcut, yanmaz yapışmaz bir ürün, adet fiyatı yüz yirmi lira. Tek toka terlik geliyor kadınlar için otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda kalın tabanlı bir ürün, yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. on sekiz parça altı kişilik bir ürün, altı adet kase, altı adet yemek tabağı ve altı adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı sekiz yüz elli lira olacak. Tefal markasından yirmi santimetrelik şef bıçağı paslanmaz çelik ve ergonomik kullanımı mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle iki yüz seksen beş lira fiyatı. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi dokuz yüz mililitre, diğeri de iki bin mililitre kapasiteli. Set fiyatı iki yüz otuz lira. Relax çelik termos iki yıl garantili, çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar. dört yüz liralık fiyatı var. Molinella çift kişilik nevresim seti, nevresimi iki yüze iki yüz yirmi, yastığı da elliye yetmiş santimetre ebatlarında dört yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi yüze iki yüz santimetre, yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş liralık fiyatı var. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün, yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var.
Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. iki yüz elli lira adet fiyatı. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde, su ve leke itici özelliği mevcut arkadaşlar. yüz kırka iki yüz on santimetre ebatlarında adet fiyatı doksan lira olacak. Benante'den çerezlik seti geliyor. Tam yedi parçalık bir ürün, yüz seksen liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği bir litre, suluğu da iki litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira olacak. Arnika'dan elektrikli süpürge üç yıl garantili bir ürün, A sınıfı yetmiş beş D B ses seviyesi var, yedi yüz elli watt gücünde üç bin liralık fiyatı olacak. Farklı yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Farklı renklerde gördüğünüz gibi üçlü ürünler, set fiyatı yetmiş lira olacak. Erkek pijama takımı small, medium, large ve X large bedenlerde yüzde yüz pamuk ürünler iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. bin beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleri de mevcut bir ürünün yetmiş liralık fiyatı var. Yüksek taban kadın terlik geliyor. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda arkadaşlar, adet fiyatı seksen lira. Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak. Bonera seramik derin tencere yirmi iki santimetre çapında yanmaz yapışmaz bir ürün, dört yüz liralık fiyatı olacak. Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı elli lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kaş korse kadın tişört small, medium, large, X large bedenlerde iki farklı rengi mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı yüz on lira. Eşofman altı geliyor erkekler için, yine farklı renkleri mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde pike kumaş bir ürün. Adet fiyatı yüz kırk beş lira. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.